Dehlizlerdeki büyük kaya, Satılmış Ağa'nın ustalığı sayesinde aşılır ve Konstantiniye'nin kapıları Mehmet'in taarruz planına açılır. Mehmet kurmaylarını toplar ve harekete geçme emri verir. Battal Bey, Saltuk ve Satılmış Ağa bu tehlikeli göreve talip olur. Ancak onları Konstantiniye'de neler beklemektedir? Bizans'ta büyük çalkantılar yaşanmaktadır. Konstantinos, Anna tarafından ihanete uğramış ve sırtından yaralanmıştır. Bu olayın ardından zindana atılan Anna'nın kaderi ne olacaktır? Giustiniani ile Anna arasındaki bağdan rahatsız olan Nadia ise intikam hırsıyla tehlikeli bir plan yapar. Nadia, Bizans'ı ve Giustiniani'yi hedef alan bu hamlesinde başarılı olabilecek midir? Kurtçu Doğan ile Kalender'in gerilimi giderek artmaktadır. Çandarlı'nın da desteğini alan Kalender, Yeniçeri ağalığı görevi için elindeki tüm kozları oynamaktadır. Kurtçu ise yaptığı bir hamle üzerine Mehmet'i hayli sinirlendirir. Kurtçu Doğan'ın akıbeti ne olacaktır?